Arkadaşlar, bugün Fortnite oynuyoruz ve hemen maçımıza başlayalım isterseniz. Evet. Arkadaşlar, bu arada mobilden oynuyoruz. Bir de arkadaşlar, ben bayağı bir kasmıştım. Video çekmeden önce bayağı bir kasmıştım. Ondan böyle proyum. elli altı level'ım. Hadi. Sen gibi ara şu an. Sen gibi. Şunu kafadan bırak hele. Godzilla gelmiş bugün. Onu deneyeceğiz.
Arkadaşlar bir de bu videoda bir ustadan tavsiye alın. Arkadaşlar Godzilla'nın en zayıf bölgesi dış omurgasıdır. O dış omurgası, yani dikenleri var ya Godzilla'nın, orasına vurun, daha çok hasar verecek. Bir cephaneyle dokuz yüz, sekiz yüz, yedi yüz hasar verme imkanı var sürekli dikenden vurursanız. Bir de Godzilla'ya en çok hasar veren silahlar enerji tüfeğiyle dörtlü fırlatıcı.
Allah. Dikkat.
Godzilla'ya en çok bu silahlarla hasar verebilirsiniz. Godzilla'nın yakınına gitmeyin. Adam kaynar. Godzilla'ya iki yüz metre yakınlaşıp uzaktan vurursanız sizin için daha iyi olur.
Bilgi verdiğin için teşekkürler. Yoksa ben veremeyecektim. Ben hiç, ben niye hiç konumu düzgün atamıyorum onu bilmiyorum. <gasps> Efsane bir sandık var. Kılıcı al, kılıcı al, kılıcı al. Uç. Oba, kılıç çıktı. İki kılıç oldu. İki kılıç çıktı. Allah, adam tutacağım ben birazdan. Sen kime karışıyorsun? Arkadaşlar bugün çok komik bir şey deneyeceğiz.
Tayfun kılıcımız orada kaldı ya. Şok dalgası bombası. Alalım şunu. Allah. Bunu kullanmak bence. Tayfun bu daha iyi. Adam nerede ya? Evet arkadaşlar. Bugün ne yapacağımızı söyleyeyim. Şok dalgası bombasıyla adamları şuradan bir tane vuracağız. Bir şey demez de inşallah. Deneyelim.
Burada.
Aha gelmedi. Şu boss'a. Av tüfeği mermisi bulduk. Aa adam.
Oğlum ver av tüfeğini ver, av tüfeğini ver, av tüfeğiyle ben...
İki dakika.
Oğlum sniper baba pro'ya bak sen nerede?
İlk önce bir adam tutalım. Tutalım şunu. Aa iyi de kalkan verdim ben.
Aga adamın sana faydası olmaz. Şimdi ver la bana av tüfeğini.
Dur bir saniye. Kalkan iksirini alayım. La adam ben senin yapacağın şey. Bir insanı rahat bırakmadınız.
Ver la ver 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 sıkayım.
Şimdi kimdi la o? Kimdi la o?
Arkadan vuruyor. Has. Godzilla.
Oha. Seni kopyamış ha bu arada bu adam.
Ver lan av tüfeğini.
Al.
Bir sıkacağım da.
Şu mermi harcatma. Godzilla'ya sık, Godzilla'ya.
Dur. Aa Godzilla nerede? Yuh deme.
Godzilla'ya daha gelmemişiz ki. Godzilla daha gelmedi bile.
Aa Godzilla şeyin dibinde.
Oha. Kafadan kafadan.
Dur.
Yapıştır. Dur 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 dur. Atla atla atla.
Ha.
Kalkanımız yüz değil, bizi öldürür. Aşağı iniyorum ben. Kılıçla aşağı ineceğim ki. Canım azalmışsın. Alalım şunu. Şu kalkan üstüne gidelim.
Aha Godzilla nerede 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 dur. Aha orada.
Biri Godzilla portalından geçti. Cephanemizi dolduralım ilk önce.
Godzilla'ya git.
Kalkan olmadan mı? İlk önce şuradakileri öldüreceğim hele.
Godzilla.
Şimdi artık dalma zamanı.
Gelin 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 gel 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 gel. Adam da vuruyor.
Hiçlik lütfünü al.
Hiçlik lütfü. Hiçlik oni maskesi.
Aga sen de.
Dur dur. Hiçlik lütfü. Şunun yerini alalım. Adamı iki dakikada öldürdük.
Aga ışınlana ışınlana şey git.
Kalkan lazım bize.
Godzilla.
Anladık anladık.
Git lan Godzilla'ya.
Şuradaki sandıkları açalım ilk önce.
Aga sandıktan bir bok çıkacak ya. Sandıktan bir şey çıkacak ya Ali. Aga. Şşş. La Godzilla insan.
Godzilla. Oha, fırtınanın dışında kalmış. Nasıl gideceğiz?
Sen şuna git o zaman.
Tamam. Sükunetli suların orada kıvılcım
Sonra da vahşi vagonların oradakine git.
Yok olmaz. sekiz yüz yetmiş dört metreymiş. Biz böyle yapa yapa gideriz. yedi yüz seksen üç metre. Aha, araba da var. Şanslıyız. Ne yapıyoruz biz?
Evet. Anlaşıldı.
Düşük yakıtlar. Araba da drift atmazsa sevinirim de. Arabanın driftten başka yaptığı bir şey yok ya. Uçma uç. Aa. Bir şey yapmıyorum, araba dönüyor ya. Allah. Arabalı adamlar.
Kandiller Kur'an'ın bir parçalarını indirdiği zamanlar. Kandil dediğimiz Kur'an'ın bir parçasının indirildiği zamanlarda yani.
Gel lan buraya. Adam kaçtı.
Ali gel. Hadi geçin şu ayak altını sileceğim bak. Ali.
Hadi.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Bağırmak çağırmak neymiş?
Yok. Alo. Kanka oynayalım mı? Vallahi kanka erken bitti. Yok kanka uzayabilir bir ikiye. on iki uzayabilir yani. Hadi gel.
Ali oynayacak.
Oynayacak.
Tarık Akan bin dokuz yüz seksen altı yılında Yasemin Erkut'la evlenmiş.
Kanka. Şey. Senin YouTube kanalın vardı, hatırladın.
Evet ama şey banlanmıştı.
Ne? YouTube kanalı.
Hı.
Evet ben bir ara kanka ben bir ara YouTube kanalını aradım. Kanka işte şey oldu, yoktu YouTube kanalı. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Şu bazı oyuncuları banlayanları hiç sevmiyorum ya. Neden banlıyorsunuz? Bırakın video çeksinler. Bırakın oynasınlar. Kanka ben sırt süsümü değiştireceğim artık.
Ne?
Gölge örtüsü yaptım ben sırt süsümü.
Ne?
Kanka ben sırt süsümü değiştirdim.
Neyini?
Sırt süsümü.